İki insan birbirinin farkına varınca iletişim başlar ve bu iletişimde altı tanıklık boyutu devreye girer. Şimdi ben evdeyim. Çocuklarım, anneyim, babayım. Bu ilişki içerisinde çocuklarımla hele bu özel dönemde korkulu çocuk, kaygılı çocuk, ne yapacağını bilemiyor, evde sıkılmış vaziyette. Ona oturduğun, oturduğun yerde yeter be, öf be, ben de sıkılıyorum işte. Ne yapalım yani? Elimde değil mi? Yap, yapmadım mı yani? Susun gibi bir tavır içerisinde olmak yerine onlarla sohbet içine girmemiz lazım. Olan bitenleri olan biten şekilde konuşarak irdeleyeceğiz. Sıkıldın mı? Anlıyorum. Ne hissediyorsun sıkıldığın zaman? Buranda ne hissediyorsun? Buranda ne hissediyorsun? Ağzında ne hissediyorsun? Burnunda ne hissediyorsun? Ne oluyor? İçinden bağırmak mı geliyor? Anlıyorum. Başka ne geliyor? Evet. Mesela çizsen nasıl çizersin bunu? Neler hissediyorsun? Duygu, duygularının farkına varması ve bunu ifade etmesi çok ama çok önemli. Böylelikle bu ilişki içerisinde altı mesajı vermeyi çok çok önemserim ben. Evladım sen varsın. Sende bir bozukluk yok. Sen değerlisin. Şu anda ben sana baktığım zaman seni görüyorum. Kızım Hatice, oğlum Selim. Yavrum, şu anda seni görüyorum. Sana güveniyorum. Hataların davranışlı olabilir. Yani davranışın hatalı olabilir. Özür dilerim. <laughs> Herhalde ben şimdi. Ha ya şey, e, Yıldız sağ olsun kekik çayı yapmıştı, unuttum. Onu içeyim bir. Şimdi bir, sen varsın. Umurumdasın mesajı. İki, sende bir bozukluk yok. Kıyaslamıyorum seni. Sen neysen olsun. Olduğu gibi görüyorum seni. Kabul ediyorum. Üç, değer veriyorum sana. Değerlisin. Sen kendinsin. Başka benzerin yok. Dört, senin potansiyeline güveniyorum. Davranışın hatalı olabilir. Kimin değil ki? Ama önemli olan senin niyetin, doğruyu yapma isteğin. Ona karar verirsen yaparsın evladım. Tamam mı? Yaparsın. Onun için önemli olan senin karar vermen. Doğruyu istemen. Ve Beş. Sen emek ve zaman vermeye değersin. Çünkü sevilmeye layıksın. Ben isteyerek, şükür duygusu içerisinde, Yüce Mevlam'a şükrederek seninle zaman geçirdiğim için mutluyum. Emek ve zaman veririm. Neden veririm biliyor musun? Çünkü seni seviyorum. Ne demek biliyor musun sevmek evladım? Senin kendin olabilmen için elimden gelen her şeyi yaparım. Olabileceğin en iyi insan olmana yardım etmek isterim. Sen bana Allah'ımın verdiği bir hediyesin. Ne mutlu bana böyle bir hediyeyi bana layık gördün. Altı. Bak evladım, sana saygım var. Senin sınırların var. Hatta senden izin almadan bile öpmem. Öpebilir miyim diye sorarım. Sana saygım var, duygularına saygım var, hareketlerine saygım var. Ama evladım, biz bir aileyiz. Bu ailede sen de ailenin bir üyesisin. Senin de sorumlulukların var. Bu sorumlulukları senden beklerim. Gereğini yapman lazım. Onun için her birimizin bu ailede yapması gereken işler var. Bu ailede biz varız. Tamam mı? Ve bizi sağlıklı bir şekilde yaşayabilmemiz için her birimizin kendi üzerimize düşen görevini yapmamız lazım. Evet. Böylelikle çocuk duygularını, neşelerini, acısını, kaygısını, korkusunu paylaşabilir. Ben olduğum gibi kendimi var edebilirim, paylaşabilirim duygusu. Kıyaslanmak zorunda değil. Bu arada altını çizeyim. Lütfen bu koronavirüsle ilgili televizyonlarda veya diğer konuşmalarda çok kötü haberleri böyle çocuklara böyle dinleterek korku ortamı yaratmamaya özen gösterin. Evet, durum kötü ama biz elimizden gelen en iyisini yaparak, elimizden gelen en iyisini yaparak kendi ailemizi, kendimizi korumaya çalışacağız. Ve bundan da bir şeyler öğreneceğiz. İleride siz belki doktor olursunuz, belki sağlık elemanı olursunuz, belki öğretmen olursunuz, belki yönetici olursunuz. Bakın, bugün öğrendiğimiz şeylerde o gün yararlanacağız, tamam mı? Onun için neler öğrendiğimize dikkat edelim tavrı içerisinde. Bugünü geleceğe bir yatırım olarak kullanacağız. Bu çok önemli. Şimdi gelelim son kısma. Aslında ilk önce bunu söylemem lazım ama anlaması zor. Özellikle benim kültürümde. Çünkü doğduğumuzdan beri kader, kısmet öyle bir kültür içerisinde gelişmişiz ki Bize sen varsın deme durumu olmamış. Ve bizim birey olarak var olduğumuzu ve gelişmemizi bilinçli olarak kabul eden ve isteyen bir ortam içinde olmamışız. Bunu ben değişik kitaplarımda yazıyorum. Bu kitaplarımla karşılaştığınız zaman farkına varırsınız, anlarsınız. Şimdi bu kitaplardan bahsetmeyeyim. O nedenle biz kendimizle ilişkimizde tanıklığımızı keşfedemiyoruz bazen. Hep dış tanıklığa bağlı kalmışız. Annem ne diyecek, babam ne diyecek, öğretmen ne diyecek, yetişmişiz, müdür ne diyecek, komşu ne diyecek, el alem ne diyecek konusunda yaşamımız devam ediyor. O nedenle baktığınız zaman maalesef çoğu kere şeyi görüyorsunuz. Gözlerinin feri kaçmış, asık suratlı, bıkkın, gergin, öfkeli insanlar sokakta yürüyor. İnsanın yüzüne şöyle bakıyor. Farkında değil. Bu insanlar kötü insanlar değiller. Ama işte kader kısmet öyle bir ailede doğmuş, öyle bir büyümüş ki o tanıklık içerisinde hep kendi tanıklığını keşfedememiş. Ama yaşam anlamını bu bizim benim kendime yaptığım tanıklıkta buluyor yaşam anlamını. Bir daha söyleyeyim. Yaşam anlamını benim kendime yaptığım tanıklıkta buluyor. Peki nedir bu kendime yaptığım tanıklık? Ben Doğan Cüceloğlu olarak şunu keşfettiğim zaman çok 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 önemli bir adım atmış oluyorum. Bakın yirmi altı yaşındaydım ben. Bir sınav ortamına girdim. Bir doktora programında, yurt dışında hoca geldi, kağıtları dağıttı. Ben dedi on dakika kalacağım burada. Okuyun, sorunuz varsa el kaldırın, sorun. Sonra dedi iki yüz kırk iki numaralı odaya gidiyorum dedi. Hakikaten on dakika sonra çekti gitti. Lan sınav oluyoruz. on dört on beş kişiyiz. Adam çekti gitti. Sağıma soluma baktım, kimse umursamıyor. Gayet normal devam ediyorlar. İlk defa başıma geldi bu benim. Allah Allah. Sonra bir arkadaşıma dedim ki ya dedim Ralph biliyor musun ne oldu dedim bugün. Ne oldu dedi. Bugün dedim sınav olduk. Bilmiyor muydun dedi. Dedim hayretim ondan dolayı değil. Adam dedim on dakika sonra çekti gitti dedim. Bana baktı. Doğan dedi gitmese miydi dedi. Ben hayret edince de Doğan dedi. You should be ashamed of yourself. Kendinden utanmalısın dedi. Sen dedi bir doktora öğrencisin. Bir de senin başında mı kalacaklar dedi.
Hiç unutamıyorum o günü. O gece böyle bir öfkelendim, ondan sonra öfkem kedere dönüştü. Neden yirmi altı yaşına kadar benim ülkemde hiçbir ortamda ben haysiyetli, şerefli bir insan olarak görülmedim? Neden kendi haysiyetim ve şerefimle bana güvenilmedi? Neden? Neden? Bu beni çok öfkelendiriyor. Neden biz mutlaka eğer gözüm üstünde olmazsa bir dalavere numara yaparsın durumuna geldik? Bunu soruyorum. Din adamlarına da soruyorum. Eğitimcilere soruyorum. Anne babalara soruyorum. Neden birbirimize güvenemiyoruz? Neden ben ancak yirmi altı yaşında bunu yaşayabildim? Bu benim için çok önemli. Bakın size söyleyeyim. Çünkü öyle bir eğitim ortamında ki ve size bunu tavsiye ediyorum. Kendiniz keşfedin lütfen. Ben kendi, kendi gözümde var mıyım? Umursuyor muyum kendimi? Çok önemli. İki, kendimi olduğum gibi kabul ediyor muyum? Üç, ben kendime değer veriyor muyum? Kendimle ilişkimi önemsiyor muyum? Çünkü gerçek şu ki sizin kendinizle olan ilişkinizden daha önemli başka hiçbir ilişki yok. Bu bir gerçek. Eğer siz kendinizi umursamıyorsanız sahip olduğunuz mevki, makam hiçbir şey sizi mutlu edemez. Mümkün değil. Mümkün değil. Dört, kendinize güveniyor musunuz? Kendi potansiyelinize. Davranışınız hatalı olabilir ama siz kafaya korsanız, niyetiniz safsa, gayret ederek istediğiniz sonucu elde edebilir misiniz? Edebilirsiniz. Güveniyor musunuz kendinize? Beş, kendinize emek ve zaman vermeye değer görüyor musunuz? Seviyor musunuz kendinizi? Eğer veriyorsanız kendi gelişiminiz için her gün zaman verirsiniz. Uğraşırsınız. Altı, kendinize saygınız var mı? Kendinizle ilişkinizde kendinize saygınız var mı? Sınırlarınızı koruyabiliyor musunuz? Hayır diyebiliyor musunuz? Bu çok önemli. Hayır diyebiliyor musunuz? Hayır diyebildiğiniz zaman evetiniz anlamlı oluyor. Ve en önemlisi de içinizdeki bizi keşfettiniz mi? İçinizdeki ekibi keşfettiniz mi? O ekibin sorumluluğunu yerine getiriyor musunuz? Gereğini yapıyor musunuz? Biz ülke olarak büyük bir ekibiz ama vatandaş olarak ben sorumluluğumun farkında ve gereğini yerine getiriyor muyum? Bunu yapmadıkça hiçbir zaman demokratik bir ülke olamayız. Gördüğünüz gibi bu çok geniş bir konu ve elimden geldiği kadar ben konuşmalarımda bunları yerine getirmeye çalışıyorum. Şimdi yeniden şöyle kısaca bir bakacak olursak eğer, önemli bir dönemden geçiyoruz. Belirsizlik çok fazla. Bu belirsizlik içinde belirgin olan bir şey var. O da şu.
Yapabileceklerimizin farkında olup elimizden gelenin en iyisini yapmak. Önlemleri takip edelim, yapmaya çalışalım. Duygularımızın farkına varalım, onları bastırmayalım, kabul edelim. İlişkilerimize çok dikkat edelim. Özellikle karı koca ilişkisinde. Zaman şimdi. Eşimizle, çocuklarımızla, kendimizle ilişkimizde altı şeye dikkat ederiz. Varsın, seni kabul ediyorum. Sen doğalsın, olduğun gibi kabul ediyorum. Değerlisin. Güveniyorum sana. Emek ve zaman vermeye değersin. Saygım var ama biz bir ekibiz. Görevlerimiz, sorumluluklarımız var. Evet, biz bir ekibiz. Ben de bu konuşmayı onun için yaptım zaten. O nedenle sorumluluklarımız var. Bu sorumluluk içerisinde size merhaba demek istedim. Şükür duygusu içerisindeyim. Çok şükür sağlıklıyım. Dilim dönüyor, kafam sağlam, çalışabiliyorum. Umarım size ulaşabilmişimdir. Lütfen kendinize iyi bakın. Her şey anlamını sizlerle buluyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgi ve selamlarımla diyorum efendim. Evet.